Kongre yapıp başa geçecek partinin.
İmamoğlu etrafımda çemberi daraltıyorsunuz, hedefimiz benim diyor açıkça ve bir meydan okudu ki ben de gazeteci olarak öyle görüyorum. Yani olası bütün operasyonlar Ekrem İmamoğlu'nu siyaset zemininden çıkarmak üzere kurgulanıyor.
Doğru. Öyle görünüyor.
Erdoğan karşısında İmamoğlu'nu aday olarak görmek istemiyor. İmamoğlu olmasında kim olursa olsun diyor aslında. Benim okuduğum o. Peki Ekrem İmamoğlu'nu bu yargı darbesinden kurtarmak için bir yol haritası var mı?
Kongre yapıp başa geçecek partinin.
C H P Genel Başkanı olursa e, azalır mı?
Azalır bu risk.
O risk azalır mı?
Tabii ya, Allah'ını seversen Cumhuriyet Halk Partisi başkanı olan adama ahmak dedi diye siyasi yasak getirebilir misin ya kolay?
Getiremez.
Getirsin, o zaman bak nasıl canlanıyor C H P kitlesi. Kendisi olmasa bile kendisinin destekleyeceği bir aday bu seçimi eller yukarı kazanır. Anlatabiliyor muyum? Yani Tayyip Erdoğan'ın Pınarhisar'a atılmasından daha acayip bir şeydir bu. Ahmak dedi diye bir adamı siyasetten men edebilir misin ya? Bunu dünyada kimseye anlatamazsın. Türk seçmenine de anlatamazsın. Başkan olduktan sonra bu yasak gelirse önü çok açılır C H P'nin.